Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te denizin dibinde harika bir fırsat sunmaya geldim size. 2 adet villa imarlı arsamız var. Hemen sol tarafımda 2 tane arsamız var. 300'er metrekare 15-30 villa imarlı. Denize 400 metre mesafede Akbük merkezdeyiz. Yürüyerek her yere ulaşabileceğiniz bir mesafede. Şimdi fiyatları söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, açın internet sitesini. İlan sitelerine bakın. Uygun olmadıkça zaten ben tanıtmıyorum. Açın sitelere bakın. Bu fiyatlardan aşağıya burada arsa bulamazsınız. 15-30 villa imarlı 6 milyon 800 bin TL her biri. İki tane arsamız var. 6800 6800. Şimdi bu arsalara ne yapabilirsiniz? Hemen etrafımızda gördüğünüz gibi triplex bir villa yapabilirsiniz. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. İkinci kattan, üçüncü kattan muhteşem bir manzara gözükecek. Hatta biz ufak bir taslak da çizdirdik. Onu da isteyene atabilirim. 4+1 ayrı mutfakla muhteşem bir villa çıkıyor. Havuzlu falan harika bir villa çıkıyor arkadaşlar. Şimdi iki tane arsamız var. Seçenekleri sunacağım size. Alıp kendiniz yaptırırsanız zaten çok karlısınız. Ama alıp bir müteahhite verirseniz de %50 %50 verebiliyorsunuz. Yani bir villa size, bir villa da kendine yapıyor. Bir villa sahibi oluyorsunuz iki arsa alarak. Fiyatlar ne burada? Açın internet sitesini yine bakın. Şu an burada sıfır ya da emsal villaların fiyatları arkadaşlar 17-18 milyondan başlıyor. Yukarıya doğru da çıkıyor. 20-21 milyon isteyenler de var. Şunu da söylemek istiyorum. Bu bölgede aynı ada içerisinde satılık bir arsa daha var aşağıda. O da 7 milyon 500 bin TL. Bakın 7 milyon 500 bin TL yerine ben size 6 milyon 800 bin TL pazarlıkla muhteşem bir fırsat sunuyorum. Fırsatları değerlendirmek size bağlı. Merkezdeyiz. Bakın böyle tepelerde, yokuşlarda falan değiliz. Merkezdeyiz. Havlunuzu alıyorsunuz, denize gidiyorsunuz, kafenize, restorantınıza gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz. Bu kadar basit. Dağın eteğinde muhteşem bir görüntü var. Şimdi cephelerine de bir bakalım, ön cephelerine. Hemen şöyle emsal evleri de gösterelim. Bakın şurada emsal evler var arkadaşlar. 3 katlı yapılmış. Hatta ön tarafında yapılmış evler de var. Drone görüntülerinde bunların hepsini net bir şekilde göreceksiniz. Bölge çok güzel bir bölge. 12'şer metre yol cephemiz var ki bu metrekarede çok güzel bir metrekare. Yani istediğinizi buraya yapabiliyorsunuz. Çok da güzel bir villa yapacaksınız. Hatta şöyle bir gösterelim. Bakın burası kot seviyesinden yüksekte olduğu için aşağıdaki evlerden kot seviyesinden yüksekte olduğu için manzaramız da kapanmayacak. O kadar güzel bir manzaramız var ki denize 400 metre mesafede. Bu kadar yakın bir mesafedeyiz. Yürüyerek gidip gelebileceksiniz. Şimdi burada maliyetiniz ne olur? Bakın ben size açık ve net söylüyorum. Maksimum arsayı aldınız, pazarlığımız da var. Arsayı aldınız, atıyorum 6 milyon 800 bin TL arsa dedik. Pazarlıksız aldınız diyelim 6 milyon 800'e maliyetiniz ne olur? 7,5 milyon civarında bir maliyetiniz olur. Siz burada çok daha uygun bir fiyata oturabileceksiniz ve kendiniz yaptıracaksınız. Ama seçenek burada çok. Aldınız, bir müteahhite verdiniz, %50 olarak burada size bir tane villa düşer. Masrafsız şekilde oturursunuz. Bu kadar da basit. Ayrı mutfaklı dev gibi bir villa olur ki teras falan çok güzel. O çizdiğimiz taslakla bir görmeniz lazım. 20 metrekare odalar var arkadaşlar. O kadar geniş odalar. Arsalar bunlar. Bakın sınırımız buradan başlıyor bir tane arsamızın.
Şuraya kadar devam ediyor. Sonrasında diğeri başlıyor. Direğe kadar da yine devam ediyor. Arkadaki evi emsal alabilirsiniz. Hemen yanımızda bir tane satılık var. 7,5 milyon istiyor. Ama biz uygun fiyatlı yerleri çekiyoruz. Uygun fiyata yerler bulmaya çalışıyoruz ki alırken kazanın. Mal zaten alırken kazanılır. Satarken herkes para kazanabilir ama alırken siz uygun fiyata aldığınızda satarken de kar edersiniz. Güzel de para kazanırsınız. Akbük'ün merkezinde açın internet sitesini. Bakın ben açık açık söylüyorum. Açın internet sitesini. İstediğiniz sayfanın ilanlarına bakın arkadaşlar. O sarı sayfalar ya da işte Hepsi Emlak gibi sayfalar var. Onların hepsine bakın. Bu fiyatlara yer bulamazsınız burada. Emsalleri ben araştırdım. 2 gündür de bakıyoruz. 7,5, 7.850, 7.900 civarında fiyatlar var. 6 milyon 800 bin TL bence çok hızlı gidecek burası. Onu söyleyelim. İki tane arsamız var. 300'er metrekare çok hızlı satılacak. Bu hıza da yetişmeniz lazım. Şimdi dağ manzarasını nasıl gösteririz? Gel bak şöyle bir gösterelim. Şimdi drone görüntülerini de göstereceğiz ama şuradan göstersene. Önümüzde ağaç var. Orayı kapatmayalım. Şöyle bir dağ manzaranız var. Diğer taraftan da deniz manzaranız olacak. Drone görüntülerini de göreceksiniz zaten. Şu an yol seviyesinde olduğumuz ağaçlar da kapatıyor. Aslında bulunduğum yerden bile denizi görebiliyorum ben şu an. Ama böyle bir dağ manzarası ve deniz manzarasını bir arada göreceksiniz. Yer gerçekten çok güzel. Benim de sevdiğim bölgelerden bir tanesi ki zaten bana da komşu olacaksınız. Aramızda 200-300 metre bir mesafe olacak. Fırsatları değerlendirmek lazım. Fırsatları kaçırmamak lazım. Çünkü genelde biz böyle arsa tanıttığımızda arkadaşlar fiyatlara bakıyoruz, uygun olmadıkça ısrarla böyle tanıtmak da istemiyoruz genel olarak. Ama burada bu fırsatı gördüğüm için kaçırmayın istedim. 6 milyon 800 bin TL pazarlığımız var. Güzel bir de pazarlık yaparız. Ama burayı mesela iki tane arkadaş aldı, iki tane dost aldı, iki tane kardeş aldı. Çok güzel evler çıkar yan yana. Ya da bir kişi aldı. İşte atıyorum burası 13, 14, 13,5 civarında bir rakam yapıyor. Müteahhite vereceksiniz ve hiç cebinizden para harcamadan, bakın hiç cebinizden para harcamadan arsayı aldınız, müteahhite verdiniz, gelin seçin bir tanesini, geçin oturun. Sizden kimse artı bir inşaat maliyeti ya da masrafı istemeyecek. Şu an yapacak 3-4 tane de arkadaşımız var. 3-4 tane müteahhit arkadaşımız da var. Hatta biriyle de görüştük arkadaşlar. Çünkü bu arsaları biz ilana girmeden satıyorduk dün. Ama para getirememe gibi bir durum olduğu için tekrar ilana girmek zorunda kaldık. Tabii biz o zaman satsaydık bu fırsatı siz görmeyecektiniz. Genelde böyle biz yanımızda yöremizdekilere alın burayı diye atmıyoruz ama dün tesadüfü gelişti bir olay. Oradan dolayı satıyorduk. Ben her videoya, her fırsatı videoya giriyorum.
Yetişen alır. Çünkü bizde kalabalık bir takipçi sayısı var. Bu takipçi sayısının çoğuyla da konuşuyorum zaten. Birebir görüştüğümüz insanlar var. Herkes kazansın isterim arkadaşlar. Yani sonuç olarak birilerinin elinde bu mal dönüp durmasın. Sürekli onlar kazanmasın. Herkes kazansın. Herkes kazanmak istiyorsa kazansın. Yani zorla da zaten kimseye mal satmıyoruz ama fırsatları da biraz değerlendirmek lazım. Biraz düşünmek lazım. Yani önümüzde artık teknoloji dönemindeyiz. Açın internet sitesini, ilanlara bakın. Sonra gelin bu videoyu izleyin. Ben buradan çok paralar kazanırsınız falan demiyorum. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Ama kelepir mi? Kelepir. Hani kelepir mal arıyoruz ya piyasada. Kelepir bir mal arıyorsanız burası kelepir bir fiyat arkadaşlar. Açın internet sitesini, bakın ilanlara, bulursanız atın bana, beraber bakalım. Gerçekten bulamazsınız. Çünkü araştırdık. 2 gündür de bakıyoruz. Yer çok güzel. Mantıklı bir yer. Şöyle bir temizlendiğinde eli yüzü ortaya çıkar zaten. Kot seviyesinden de yukarıda, yani aşağıdaki evlerin seviyesinden de yukarıda olduğumuz için manzaramız da çok güzel. Manzara da muhteşem burada. Terasta falan harika bir terasımız çıkıyor. Ön tarafa doğru 10 metrekare, 15 metrekare. Yukarıdaki odalar işte 20 metrekare, 22 metrekare. Orta kat iki tane odamız var. Yine 15-16 metrekarelere kadar ulaşıyor orta kattaki odalar. Alt tarafta da salon mutfak yerleştiriyorlar. Artı havuz, ama isterseniz siz 3+1 yapıp her odaya ebeveyn banyosu da koyabilirsiniz. Ya da farklı bir yapım aşamasına da girebilirsiniz. Aldınız, müteahhite verdiniz. Ben evimi böyle istiyorum derseniz size kimse neden böyle istiyorsunuz ya da yapamayız demezler. Burada her müteahhit burayı yapmak ister. Onu söyleyelim. Bakın her müteahhit burayı yapmak ister. Bence fırsatları değerlendirin. Çok da lafı uzatmayalım. Havada biraz kötü. Yağmur yağmadan hemen videoyu çekelim. Drone görüntülerini de alalım. Denizin dibindeyiz. 15-30 villa imarlı 6 milyon 800 bin TL pazarlığımız var. Merkezde denize yürüme mesafesinde, sağlık ocağı, semt pazarı, her yere yürüme mesafesinde. Yani denize yürüyerek gidip geleceksiniz. Araba kullanmayacaksınız. Bakın karşı tepelerde bile, şu tepelerde bile arsalar artık 7 milyon bandında. Yani tepeye çıkıyorsunuz, zaten denize ulaşmak için araç kullanmanız gerekiyor. Ama burada aracınızı park alanına park ediyorsunuz, hiç kullanmanıza gerek yok. Yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Yolu da zaten düzgün bir yol. Öyle bakımsız bir yer değil arkadaşlar. Bölge güzel bir bölge. Çok laf uzatmayalım. Arsaları bir tekrar gösterelim mi? Burada bir tane, diğeri de burada. İkisi de 300'er metrekare. Muhteşem bir fırsat dedim. Fırsatları da değerlendirin. Gerçekten güzel bir fırsat. Pazarlığımız da var. Elimizden geldiği kadar fiyatta pazarlık da yaparız. Pazarlığı bana bırakın. Ben hallederim. Ama fırsatları değerlendirin. Burayı alan her zaman kazanır arkadaşlar. Burayı alan para kaybetmez. Üstüne malına mal katar. Değerine değer katar. Burada emin olun güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Güzel bir fırsat sunuyorum size. Aldınız, müteahhite verdiniz, tek eviniz olur. Bir tane güzel bir villanız olur. Eğer alıp siz kendiniz yapmak isterseniz daha da avantajlı olur. Ne olur? Birini satarsınız.
Karıyla birlikte satarsınız. Diğerine de geçer oturursunuz. Bu kadar basit yani. İnşaat yapma konusunda da biz elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Çok da laf uzatmayalım. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Bence kaçırmayın.